Arda Coşar, Ahlatcı Yatırım'da Arda Coşar olacak bugün karşımızda. Arda, hoş geldin yayına. Özellikle haftayı kapatırken sence küresel tarafta risk iştahı nasıl? Dün Avrupa Merkez Bankası'nın beklenti üzerinde yaptığı tahvil alımı ve vadeyi uzatması pandemi acil varlık alım programında Haziran 2021'e kadar uzatmaları likit ortamını ne kadar destekledi, ne dersiniz?
Tabii dün gözler Avrupa Merkez Bankası'ndaydı. Beklendiği gibi faizler tarafında bir değişiklik olmamakla beraber varlık alım programını büyüttü. Aslında 500 milyar euro kadar büyütmesi bekleniyor. Daha fazla büyüttü. 600 milyar euro kadar büyüttü miktarı. Daha önce de hesaba kattığı 750 milyar euro hesaba katarsak toplam 1.35 milyar euro varlık alım programı oluşmuş oldu. Bu da tabii piyasa tarafından iyi karşılandı. Baktığımız zaman dolar değer kaybederken diğer gelişmiş ülke para birimleri değer kazandı. Euro'da da ekstra bir pozitif ayrışma olduğunu gördük. Bugün bakarsak gündem tabii tarım dışı istihdam. ABD tarafından gelecek olan yaklaşık 8 milyon iş kaybı bekleniyor. Bununla beraber de işsizlik oranının %20'ye dayanması bekleniyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana rekor bir işsizlik oranına artık ABD'de dayanması bekleniyor. Tabii bu durum beklentiler dahilinde çok fazla bir harekete veya volatiliteye sebebiyet vereceğini düşünmüyorum. Ürün bazında konuşursak Euro dolar tarafı pozitif ayrışmaya devam ediyor. Dünkü Avrupa Merkez Bankası'nın yaptığı varlık alım hamlesi ve Lagarde'ın konuşmasından sonra pozitif ayrışmaya devam etti Euro dolar tarafı. Bugün için izlenecek seviye aşağıda 1.13.20 desteği var. Bunun üzerinde kaldığı sürece pozitif ivmesi veya yatay pozitif ivmesi devam edebilir diye düşünüyorum. Gün içerisinde 1.13.80 ve 1.14'e doğru hareketler yaşanabilir. Tarım dışı istihdam verisinden sonra 1.13.20 desteğin aşağısına gelmesi durumunda ise bir miktar satış görebiliriz. Bunu dikkat etmek gerekir. Altın tarafına gelince dolardaki değer kaybına rağmen altın tarafında yukarı yönlü bir ivme göremiyoruz. Bu da bize bir miktar altında talep eksikliği veya zayıflık olduğunu nispeten de olsa gösteriyor. Bugün yukarıda 1720 dolar direnci var. Dün en yüksek yaklaşık olarak burayı test etmişti. Aşağıda da 1700 dolar desteği var. Gün içerisinde özellikle 1700 dolar desteği izlenmeli. Bunun aşağısına geldiği yerlerde satış baskısı hızlanabilir. Özellikle long pozisyon sahiplerinin 1700 dolar desteğini izlemesinde fayda var diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler Arda, aktardıkların için diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Ahlatcı Yatırım Menkul